Evet. <clears throat> Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri Hazreti Hasan Hüseyin'i bundan böyle muhafaza edermiş ufakkan. Euzu bil kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lâmme. Bunun manası nedir? Cenab-ı Celle Ala'ya sizi sığındırırım buyurur. Min kulli şeytanin ve hammetin. Şeytanın şerrinden, zehirli hayvanların şerrinden buyurur. Ve min kulli aynin lâmme. Değen gözün şerlerinden buyurur. Kaç şey oldu burada? Şeytanın şerrinden, zehirli hayvanların şerrinden, gözün değmesinden, üç şeyden. Euzu kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lâmme. Hazreti Hasan Hüseyin'i bunlarla böyle okur, üfürürdü ufakkan. Diyor İbrahim Aleyhisselam çocukları İsmail, İshak Aleyhisselam'a bunu yapardı buyurur.